Herkese iyi akşamlar. Yaşadığımız büyük acı olan asrın felaketi depremden sonra herkesin büyük kaygı duyduğu, hep kafasında onlarca sorunun olduğu barınma meselesi ve imar durumunun ne olacağı konusu var. Hepimizi meşgul eden bir durum ve maalesef ki hiçbir merciden, hiçbir kurumdan bunu net olarak açıklayan, bizi rahatlatacak bilgiyi e, vermemektedir. Bu bilgilere ulaşamıyoruz. Bu da e, büyük bir sıkıntı. Bu çerçevede sizinle bir bilgiyi paylaşmak istiyorum. Şimdi hatırlarsınız yirmi üç Ocak'ta e, bir bölü binlik Defne Belediyesi için bir bölü binlik imar planı askıya çıkmıştı. Ancak maalesef yaşadığımız deprem sonrasında her şey askıya alındı e, ve olağanüstü hal ilan edildi üç ay boyunca. E, altı Mayıs'ta o hal e, bittiği zaman e, tekrar imar durumu e, belediyelerin e, hükmüne tekrar e, girdi ve e, bununla ilgili e, askı süresi bitmemiş olan bir bölü binlik imar planı tekrar askıya çıkacak. E, kalan on yedi günlük sürenin tamamlanması gerekiyor. Çünkü prosedür böyle işliyor. Dolayısıyla önümüzdeki pazartesi günü e, plan tekrar askıya çıkacak e, ve e, bütün insanlarımız, halkımız gidip o planı tekrardan inceleyebilir, o bilgileri güncelleyebilir ve e, itirazları varsa o itirazlarını belediye dilekçeyle sunabilirler. E, tabii şu anda bu bilgiden sonra sormamız gereken, hepimizin, sizin de soracağınız soru, e, bu depremden sonra peki bu imar e, durumu geçerli mi? İmar planı hala e, kabul edilebilen bir plan mı? E, evet, ben de bu soruyu soruyorum ama bugün edindiğim belediyeden, yönetimden edindiğim bilgi e, şu ana kadar herhangi bir değişikliğin olmadığı ve bu planın e, hala güncel ve e, faal bir plan olduğu. Dolayısıyla on yedi günlük ek askı süresinden sonra e, mevcut imar durumuna göre ruhsatların verilebileceği, ancak E, bir not düşülmesi gerekiyor burada. Çevre şehirciliğin bazı bölgeler için e, imara uygun değildir ya da yeni imar e, koşulları e, belirtmesi durumunda oralarda yeniden meclis kararıyla e, bir revize söz konusu olacağı, e, onun dışında herhangi bir değişikliğin e, söz konusu olmadığını, ancak yeni alınacak ruhsatlar için, yeni yapılacak binalar için ya da yapılar için e, bu yeni deprem kurallarının ve imar şartlarının söz konusu olacağı bilgisi e, mevcut. Bilgisini aldım. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Dolayısıyla pazartesiden itibaren e, deprem öncesinde askıya alınan bir bölü birlik planı e, Çekmece Belediyesi hizmet yeni hizmet binasında e, Gültepe Mahallesi'nde e, Çekmece futbol sahasının e, yakınında olan makine ikmal bölümünde e, askıya çıkacak. Oraya gidip inceleyebilirsiniz ve itirazınız varsa itirazınızı yapabilirsiniz. Hepinize sağlıklı, güvenli ve huzurlu günler diliyorum. İyi geceler.